Okumaya, yazmaya devam ediyorum efendim. Spor ve sağlık. Vücudumuz iyi korunup gözetildiğinde olumlu cevaplar verir. Spor yapmak sağlıklı bir yaşam sürdürebilmek için gereklidir. En uygun egzersiz zamanı sabah saatleridir. Her sabah aynı saatlerde yapılan egzersiz çok faydalıdır. Her gün yapamıyorsanız hiç değilse haftada üç dört defa spor yapmalıyız. Sabah egzersizlerini ihmal etmemeliyiz. Bunu yaptığımız sürece bedenimiz gün boyu bize iyi hizmet verir. Spor yaparken vücudu zorlamaya gerek yok. Çünkü zorlama kişiyi egzersizden soğuttuğu gibi sakatlıklara da neden olabilir. Ayrıca yapılan araştırmalar yağların en hafif egzersizlerle yakıldığını ispat etmektedir. Öyleyse kişi kendini zorlamadan yapabileceği hafif egzersizler seçmelidir. Bunlardan sıkıldıkça da egzersiz tipini değiştirmelidir. Egzersiz tipi mevsimlere göre de ayarlanabilir. Örneğin yazın yüzme, hava şartlarına uygun olduğu sürece tempolu yürüyüş, jimnastik hareketleri ise her mevsimde yapılabilir. Özellikle sabah günlük yaşamımızın bir parçası haline getirebiliriz. Bu takdirde kendimizi daha genç, zinde hissederiz. Yürümek kasları gevşetip bedeni rahatlatır. Hele de yürüyüşler normal şekilde yapılırsa, ormanda, sahil şeridinde yürüyüş yapmanın ne kadar keyif verdiğini hepimiz biliriz. Aynı zamanda yürümek çok iyi bir spordur. Günde en azından bir saat yürümeliyiz.
Ayrıca yürüyüşümüz devamlı aynı tempoda değil, bazen hızlı, bazen normal adımlarla olmalıdır. Isınmadan yapılan egzersizler insanın vücuduna zarar verebilir. Bu nedenle kaslarımızı ısıtmadan egzersize başlamayalım. En azından egzersize başlamadan önce kol ve bacaklarımızı silkeleyelim. Aksi takdirde sinir zedelenmesi, lif kopması olabilir. Hareket çok önemlidir. Yürümek, koşmak, her zaman hareketli olmalıyız. Günümüzde hareketsizlik çok yaygındır. İnsanların fiziki güçleriyle yapabilecekleri birçok iş bazı teknoloji araçları, araba, asansör, çamaşır, bulaşık makinesi tarafından yapılıyor. Yaşamı kolaylaştıran bu araçlar ne var ki bedenleri tembelleştiriyor ve hareketsiz kılmaktadır. Teknoloji hayatı kolaylaştırıyor ancak insanları hareketsiz bırakıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan araştırmalar on beş yıl öncesine göre ortalama üç kilogram daha şişmanladığını gösteriyor. Bunun gerçek nedeni Amerikalıların on beş sene önceye nazaran daha hareketsiz olmalarıdır. Hareketli olan kişiler hareketsiz olanlara oranla daha fazla yaşıyorlar. Bu bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Düzenli egzersiz uygulamaları günümüzde hareketsizliğin getirdiği olumsuzlukları büyük ölçüde bertaraf eder. Aynı zamanda hastalıkların oluşundaki risk faktörlerini azaltır. Birçok hastalığın tedavisinde çok yararlı olur. Hareket sayesinde insan daha çok enerji harcar. Bol enerji harcayan vücut yağ da bağlanmaz, paslanmaz da. O yüzden her gün sporumuzu yapalım. Spor yapmak insanın kaslarını, kemik yapısını kuvvetlendirir. Ömrü uzatır.
Gençleştirir, eklem fonksiyonlarını geliştirir, zayıflatır. Efendim, dinleyen olduysa çok teşekkür ediyorum. Herkese selamlar.